Bak, anahtar. Birkaç yüzyıldan beri kullanılıyor bu. Küfür yok, şiddet yok.
Emrah, aç lan sürgüyü.
Nereden çıktınız siz bu saatte ya? Dur iki dakika soluklanayım dur.
Ulan dışarıdan gelen biziz. Sen niye soluklanıyorsun?
Ya aç şu sürgüyü.
Dur tamam açıyorum dur. Metin zaten nikahsız karı koca hayatı yaşıyoruz apartmanda. Komşular arkamızdan fısır fısır konuşuyor. Bir de gürültü çıkartıp kovdurtacak mısın bu kızı aslanım he? Niyetin ne senin? Ha bu arada dağınıklığın kusuruna bakmayın ev hali.
Karı koca hayatı ne lan? Cibiliyetini sorguladığımın. Adamı varoluşu yapar bu ha. Eda'cığım bilmiyorsan cibiliyet varoluş demek. Gayet modern bir dokundurma yaptım. Yoksa bu beynini gondiklediğime küfür falan etmedim.
Emrah, bunlar ne?
Ne lan bu? Ha? Ne bu?
Siz onu gördünüz mü ya? <laughs> Hoşunuza gitti mi?
Ortaya çıkmayacak mı sandın lan? Konfirmist!
Emrah, bu yaptığın çok yanlış. Derhal evimi terk et.
Ne yapaydım Eda? Hı? Zaten internetin kotalı. Yatak odana dört tane kilit asmışsın. Pencereden dışarı baksam da sokağa kadar, o da bir yere kadar. Çarşamba günleri de pazar kuruluyor. Burada beynim çok bulanık. Yeter ya, yeter! Bıktım artık kapalı kapılar ve tabular arkasında yaşanmış bu ilişkide. Yeter, bitsin bu maskeli balo. Ben de ortada organ olmadığından senin getirdiğin ulusal yayın organlarıyla yorgan altında işimi hallettim. Ben genç, bekar bir adam Eda. İhtiyaçlarım, arzularım var. Mevsimde kış, siz işinize neyim gidince dişi sinek bile kalmıyor evde. Ne yapaydım? Ha? İşi rüyalara bırakıp çarşaf masrafımı çıkaraydım başınıza.
Ulan sen benle abime gazete parçalarından şey koparıp şey yapmadın mı lan?
Tövbe, tövbe. Benim işim karşı cinsle kardeşim. Hadi yoklukta kaldık diyelim. Sizden daha iyisini de bulurdum herhalde. <laughs> Neyse, ben eşyalarımı hazırlayayım. Nerede benim siyah poşetim?
Emrah, yani sen şimdi Ali abiyle Metin'i mahalleden yollamak için tehdit mektupları yazmadın mı? Ay Emrah, büyük bir yanlış anlama oldu.
Eda evde neler yapıyor bu adam? Sen anlamadın mı kuzum ya? Çok pis laf sokalım buna. Kafa göz ironi yapalım. Gelmişini geçmişini analizleyelim. Konırta konırta ötekileştirelim. Kondik manyağı yapalım ya.
Metin dışarıda bekler misin?
Aşk olsun. Tehdit mektubu ha Eda. Ben burada mabadıma giren kurşuna yaralanmış erilliğimi iyileştirmeye çalışırken sen beni neyle suçluyorsun? Aşk olsun. Utanacağınızı bilsem yüzünüze tükürürdüm ama ondan da anlamazsınız ki siz. Çalışkan Ahmet.
Emrah, özür dilerim.
Önemli değil Eda. Sana Sivas'taki dedemin son sözleriyle veda edeceğim. E eşittir M C kare. Yani mutluluğun formülü çok açık. Bir sen, bir ben, bir de göbek. Neyse, sen akşam eve gelene kadar ben evi boşaltmış olurum.
Emrah.
Çık dışarı, çık! Çık.
Çık. Bir diyeceğimiz var bizim size. Çat kapı geliverdik evinize. Bakmayın sürçülisanımıza siz.